Bu eşyaları alalım mı? Neyse arkadaşlar. Şimdi ben size anlatmayı unuttum bunu. İşte annemle beraber kahve içmiştik. Ve annem aklın suyu demişti. Böyle. Çok sinirlendim o zaman benim eşyalarıma aklın suyu demesinler. Buraya kışık koydum. Arkadaşlar şimdi annem çağıracağız ve annemle beraber Nescafe üçü bir arada yapacağız. Şöyle. Anne! Ana! Ana!
Geliyorum, geliyorum.
Azıcık hızlı gel.
Tamam.
Kaldım banyoda.
Ne oldu?
Anne senle kahve içmiştik ya.
Dur oturayım ha buraya, yoruldu dizler.
Anne sen de kahve içmiştik ya da senin aklın suyu demiş. Şimdi senle de kavga yap, kahve yapacağız.
He, aklım suyu gibidir abi. Ne? Bunu bağlayayım.
Havle. Nasıl yapacağım şimdi? Şeker atacağız.
Bana çok şeker atma, istemiyorum.
Tamam. Sana da üç kaşık atalım deminkinin aynısı.
İki yeter, yeter bana yeter. Yeter, yeter bana yeter, yeter.
Şimdi birazcık kahve al anne.
Sana şeker mi yedirim? Tövbe tövbe ya. Az az. Bakayım eşit olsun, kendine fazla fazla az koyma. Tamam.
Gene kal.
Uy.
Ne oldu aşkım? Anne şimdi ben şimdi bunu Yok anne, her gece
Sıcak su mu koyacaksın? Ha, tamam. Sen yanarsın, ben koyayım.
Emin misin anne?
Sen yanarsın.
Arkadaşlar çaydan kahve, çay suyundan.
Dökeyim.
Yok anne. Tok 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 tok.
Bunu da dökeyim.
Tok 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 tok.
Ne göbek gibi dok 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 ha.
Anne ha bu arada. Yok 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 tamam tamam anne tamam.
Dökeyim mi?
Ne? Benimkinin suyu daha fazla oldu şimdi.
Karıştıralım mı?
Dur anne karıştırma anne.
Niye?
Birazcık da kahve dökelim de.
Bak da dök. Gene abi şeker, sen şeker seviyorsun. Sen iki karıştıralım. Benimki şekerli olmasın. Ben şeker sevmiyorum çok. Çünkü çok tatlı ediyorsun, ediyorsun, bu suyu gibi.
Hmm, ya bu ne annesi ne oynarsın. Ver. Ne varsın kameradan, tabletten.
Ben tuşlu telefondan bunda da.
Bir tane çürük telefonum var. Sadece ondan uğraşıyoruz.
Şaka şaka, ne tuşlusu? Ben artık bir tane Samsung kullanıyorum.
Neyse hadi aramayı bileyim. Sen benim telefonumu gördün mü? Babam bana aldı iki bin lira. Ay, iPhone on beş Pro Max. Pro Max. Göstereyim mi?
Gösterme o da şey, pro midir, nuro midir?
Göstereyim gel.
Gel öldüresin!
Asardaydı. Anne ne bağırıyor?
Ama kafamı indireceğim seni ha.
Tamam anne bak dökeriz kahveleri. Şimdi yudumlayabiliriz. Benimki kahve kaçırdı.
Sinir ediyor beni bu tipe. Kız dimcikleme beni. <laughs> Ah, ah.
Arkadaşlar annem cimcikleme savaşında yine ben. Anne ya gelin gel gel.
Hamdi zıkkımdan da biraz ben ye.
İşte kimisi var mı sağlamış?
Benimki niye bu kadar çok sıcak ya.
Anne. Ha kaynar çay içi, ılık kahve içemeyi.
Güzel oldu bu sefer.
Çünkü senin ellerindeydi. Bakın. Benimki daha güzel oldu.
Sen şekerlicisin. Ben ne anlarım şekerden.
Anne ya git ya git başımın belasısın.
Bir dakika biz iç ya.
Anne benim anne.
Bir dakika sulu karısı da gel.
Yanıyor anne. Anne anne anne. Yandım yandım anne.
Genelinde böylesi. Allah'ım Allah.
Anne anne anne.
Oh ne kadar güzel.